Emekli öğretmen Rıdvan Bey ve Hafize Hanım evlerine gelen bir senetle hayatlarının şokunu yaşadı. Çünkü o senette tam tamına iki milyon yüz elli bin lira borçlu oldukları yazıyordu. Hemen mahkemenin yolunu tutan emekli eğitimcilerin başına bakın neler geldi.
O imza bana ait değil. Ben hiç senet menet görmedim.
Allah'ım bu insan layığını bulsun.
Emekli eğitimciler Rıdvan Bey ve Hafize Hanım bir gün evlerine gelen iddialarına göre sahte bir senetle hayatlarının şokunu yaşadı.
otuz altı sene çalıştım. Ben senet nedir bilmem. Elime değmiş değil.
O senetteki meblağ tamı tamına iki milyon yüz elli bin liraydı.
Trafik cezası falan olmasın iki bin lira falan dedim. Baba dedi iki trilyon diyorum dedi. iki milyon diyorum dedi.
Ne olduğunu dahi anlayamadan bir anda kendilerini borç batağının içinde buldular. Senette alacaklı olarak görünen kişi oğullarının eski ortağı çıktı. Hemen yargının yolunu tuttular.
Bu benim çok ağrıma gidiyor.
Soruyorum nerede, kimlerin yanında, hangi bankasından çekerek bunun bu kadar parası varmış da bana vermiş? O imza bana ait değil.
İmzanın sahte olup olmadığının anlaşılması için İstanbul Üniversitesi Kriminal Laboratuvarlarında inceleme yapıldı.
Ben hiç senet menet görmedim. İmza da öyle bir senede. İmzam açık örnekleriyle çizile çizile in- incelenmiş, tamamen sahte olduğu, bu imzanın bu şahsa ait olmadığı diye geldi.
Ancak mahkeme heyeti sunulan raporun yanında bir de bilirkişi atadı ve o bilirkişi de imza gerçek dedi.
Üç kişi inceleyecek bunu, dört kişi inceleyecek. Yani mesuliyet alacak. Bir kişiye gönderip de bu da tamam buna aittir demek, yani böyle hukuk olur mu diyor.
Rıdvan Bey üniversiteden daire başkanlığından emekli olurken Hafize Hanım da yıllarca öğretmenlik yaptı, çalıştı, didindi.
Rıdvan Bey'in evine icra gelmiş denmesi, evin ölçülüp biçilmesi beni çok yıktı.
Toplamda altmış yedi yıl boyunca bir birikim elde ettiler ve şimdi o tüm birikimleri bu sahte senet yüzünden ellerinden gidecek.
İstinaf mahkemesi diye bir üst mahkemeye müracaat edeceğiz.